Biyomların dünyadaki dağılışı ele alındığında harita üzerinde verilen yerlerin hangisinde çalı biyomunun yer aldığı söylenebilir? Çalı biyomu dünya üzerinde Akdeniz ikliminin olduğu alanlarda karşımıza çıkar. Maki türleri burada tabii ki ön plandadır. 1 numaralı alana baktığımızda 2 numaralı alanla birlikte özellikle tundra ikliminin görüldüğü alanlara doğru geçişin yaşandığı yerlerdir. Burada özellikle yosunsu, liken tarzı bitkileri görüyoruz. 3 numarada geniş yapraklı ormanlar yıl boyunca yeşil kalıyor. Özellikle sıcak ve nemli iklim, ekvatoral iklimde karşımıza çıkıyor. 5 numara çöl ama özellikle Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler olsun. Bunun dışında Kaliforniya çevresi olsun, Orta Şili kısmı olsun, Kap bölgesi olsun Afrika'nın güney ucunda ve Avustralya'nın güneybatı ve güneydoğusu olsun. Bu alanlarda Akdeniz iklimi görülüyor. Yani çalı formasyonlarını ve biyomlarını burada görmekteyiz. O yüzden doğru cevabımız 4 numara Kap bölgesi, D şıkkı olarak dikkate alınabilir. Su ekosistemleri karasal ve denizel olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre aşağıdaki ekosistemlerden hangisi karasal su ekosistemi içerisinde yer almaz? Bataklıklar karalar üzerinde, nehirler karalar üzerinde, göl ve akifer ki akifer yer altında suyun biriktiği boşluklardır. Yine karasal alanlarda karşımıza çıkar ama okyanus, deniz bunlar denizel ekosistemler içerisinde yer almaktadır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisinin canlıların yeryüzüne dağılışını etkileyen coğrafi faktörlerden paleo coğrafya içerisinde yer aldığı söylenebilir? Paleo coğrafya içerisinde ki tarihi coğrafya olarak da değerlendirebiliriz. Kıtaların kayması ki kıtalar daha önce bir bütündü, Pangea'ydı ve birbirinden ayrıldı ve günümüz görüntüsünü kazandı. Bu kıtaların kayma teorisiyle açıklanıyor. Yine paleo coğrafya içerisinde geçmişte yaşanan iklim değişimleri dikkate alınır. Yani bu ikisini dikkate aldığımızda doğru cevabın A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Ekosistemlerde yer alan bitki ve hayvan türleri nüfus artışı, şehirleşme ve sanayileşme başta olmak üzere beşeri etkenler nedeniyle hızla azalmaktadır. Buna göre ekosistemlerde etkenlerinden hangilerinin bitki ve hayvan türlerinde azalmaya yol açacağı savunulamaz. Bir numaralı öncülümüzde akarsu ve göllere sanayi atıklarının karışması, kimyasal kirliliğin artması oradaki hayvan türü ya da canlılara zarar verecektir. Tarımda nöbetleşe ekim ki nadas yerine uygulanan bir yöntemdir ve nadasa göre daha iyi bir yöntem olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle yıllara göre farklı ürünleri tercih ederek toprağı boş bırakmıyoruz, erozyonun artmasını engelliyoruz. O yüzden bu azalmaya ya da hayvan türlerini olumsuz etkileyen bir faktör değildir. Bunu savunamıyoruz. O yüzden 2 olması gerekiyor seçeneklerde. 3. Orman alanlarının yerleşime açılması yine Bozulmasına, azalmasına yol açmaktadır. Yeraltı suyu tüketiminin artması yine bozulmasına yol açmaktadır. O yüzden savunamadığımız yalnız 2, yani B şıkkını burada doğru cevap olarak alıyoruz. Yukarıda verilenlerden hangilerinin besin zincirinin ayrıştırıcılar basamağında yer aldığı söylenebilir? Mantar ve bakteriler bu besin zinciri kısmında ayrıştırıcılar içerisinde yer alır. Tabi mantar dediğimiz bizim bildiğimiz o bitki olan mantar değil. Onunla karıştırmamak gerekiyor. Diğerlerini biz ayrıştırıcılar içerisinde alamıyoruz. O yüzden doğru cevabımız yalnız bir A şıkkı oldu. Aşağıda verilen bitkilerden hangisi topraktaki azotu diğer bitkilere göre daha bağlayıcı bir özelliğe sahiptir? Topraktaki azotu özellikle daha bağlayıcı bir özelliğe sahip olan ve özellikle nöbetleşe ekimde toprağın azot ihtiyacını karşılamak için kullanılan ürün grubumuz baklagillerdir. Bunlar içerisinde en önemlisi de nohut. Tabi bunun dışında mercimek gibi türlerini de sayabiliyoruz. Ancak özellikle baklagiller dediğimiz sınıflandırmada yer aldığı için doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Azot ve azot döngüsü ile ilgili verilen yukarıdaki bilgilerden hangileri yanlıştır? Bir numaralı öncülümüzde atmosferde oranı en fazla olan gazdır denmiş. Doğru. %78'i azot olarak karşımıza çıkmaktadır. 2 numaralı öncülümüzde karbonatlı kayaçların fiziksel ve kimyasal ayrışmasıyla doğaya döner denmiş ki bu azot döngüsü değildir. Ki karbon ve oksijen döngüsü kısmında dikkate alınabilir. Besin zinciri yoluyla canlılara geçer denmiş ki besin zinciri yoluyla canlılara geçtiğini söyleyebiliriz. Çünkü özellikle atmosferde bulunan bu azot toprağa geçiyor. Toprakta ayrıştırıcılar, bakteriler ki özellikle bitkilerle başka canlılar alıyor. Doğada 3 şekilde bulunur denmiş. Moleküler, atomik ve ozon olarak ki bu da yanlış bir bilgi diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımızın 2 ve 4 yani D şıkkı olduğu dikkate alınabilir. Su döngüsü hakkında yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Bir numaralı öncülümüzde sıcaklığın etkisiyle yerdeki su atmosfere su buharı olarak katılmaktadır. Ki buharlaşma, terleme gibi etkenler de burada belirleyici bir rol oynamaktadır. 2. Yükselen hava akımları su buharını atmosfer içerisinde yukarı taşır. Burada su damlalarına ve buz kristallerine dönüşür. Yine doğru bir bilgi. 3. Bulutlar bir araya gelerek büyürler ve soğumanın etkisiyle su damlalarını yere bırakırlar ve Yağış oluşmuş olur. Yağışla o su döngüsü içerisindeki su yeryüzüne tekrar ulaşır. Oluşan bulutlar eksen hareketinin tersi yönünde hareket ederler. Ki baktığımızda eksen dediğimiz dünyanın günlük hareketi, bunun tersi yönünde hareket etmiyorlar ki oradaki hava akımları ve yüksek basınç, alçak basınç durumlarına göre değişkenlik gösteriyorlar hareket yönleri bakımından. O yüzden yalnız 4 yanlış olan seçeneğimiz oldu. Yani B şıkkını doğru cevap olarak aldık. İklim, canlı tür ve çeşitliliğinin oluşumu ile dağılışında belirleyici bir özelliğe sahiptir. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen merkezlerin hangisinde canlı tür ve dağılışında iklimin etkisi daha belirleyicidir? Ki bu alanlar içerisine baktığımızda bir numaralı alanda iklimin belirleyici etkisi daha fazladır ki dünyada en fazla çeşitliliğe sahip olan iklim ekvatoral iklimdir. O yüzden de burada doğru cevabımızın 1 numara yani A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdakilerden hangileri litosferde bulunan karbon kaynaklarındandır? Litosfer taş küre, yer küre, yer kabuğu olarak dikkate alınır. Buna göre özellikle fosil yakıt dediğimiz kömür ki taş kömürü, lignit, petrol, doğalgaz içerisinde karbon barındıran ve yakıldığında karbon açığa çıkan önemli kaynaklardır. O yüzden 1 ve 3 yani B şıkkını burada doğru cevap olarak aldık. Bitki ve hayvan türlerinin yaşamlarını sürdürebilmek için bulundukları ortamın iklim koşullarına uyum sağlamalarına adaptasyon denir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi adaptasyon olayına örnek olarak gösterilemez? Kaktüslerin gövdesinde su tutabilmeleri, oradaki çöl iklimi ve buna bağlı olarak da suyu daha tasarruflu kullanmaları, depolamalarıyla birlikte adaptasyon süreci olduğunu söyleyebiliriz. Çöl canlıların gündüz dışarı çıkmaması çok sıcak olduğu için yine uyum sağladıklarını gösteriyor. Daha çok gece çıkıyorlar. Soğuk kuşak canlılarında kalın bir yağ tabakasının olması soğuğa karşı korunmalarında, adapte olmalarında etkili. Akıntıların karşılaşma alanına balıkların larvalarını bırakması ise burada adaptasyon sürecine uygunluk göstermiyor. Yani oraya tabii ki göç yolları üzerinde bulunuyor. Göç kısmında da baktığımızda adaptasyon sürecinde alamıyoruz. Bazı ağaç türlerinin yine yapraklı olması, soğuğa daha dayanıklı olan ağaçlar olması yine adaptasyon sürecini örneklendiriyor. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Dünyada günde 17 canlı türü tropikal alanlarda yok olmaktadır. Son yüzyılda 30 bin bitki türü yok olmuştur. Yukarıda verilen sonuçların aşağıdakilerden hangisine bağlı olarak gerçekleştiği söylenemez. Şehirleşme ve sanayileşme sonucu birçok doğal alanın tahribi, bunun dışında hava kirliliğinin artması, buna bağlı olarak da tabii küresel iklim değişiminin tetiklenmesi ve daha etkin bir şekilde karşımıza çıkması, Bunun yanında deniz seviyesindeki değişmeler, buzulların erimesi, yiyecek temini ve avlanmayla birlikte ekosistemlere zarar verilmesi etkili olan faktörlerdir. Ama yer şekilleri ve toprak örtüsü doğal olan etkenlerdir ve canlıların ortadan kalkmasına sebep olmamaktadır. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aerosoller hidrolojik döngünün en önemli unsurlarından biridir. Bu kristaller yoğuşma olayının gerçekleşmesini ve bulutların oluşumunu sağlar. Yağmur damlaları da yeryüzüne düşerken havada asılı olan bu kristalleri yakalayarak toprağa ulaştırır. Bu yolla toprağa karışan aerosoller aynı zamanda toprağın verimini de arttırır. Yukarıda bahsedilen aerosollerin kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle okyanus ve denizlerde dalgaların çarpması ya da çarpışması sonucu havaya karışan bu tuz kristalleridir. O yüzden de C şıkkında verilen bilgimiz bunların kaynağını oluşturmaktadır. Kireç taşının çözülmesi sonucu karbondioksitin atmosfere salınımı karbon döngüsünde dikkate alınır. Yıldırım ve volkanik faaliyetler sonucu azotun amonyum ve nitrite dönüşmesi ki azot döngüsünün bir parçasıdır. Fotosentez sonucu oksijen oluşumu oksijen döngüsü. Bitki ve hayvan kalıntılarının bakteriler tarafından ayrıştırılması kısmında da özellikle bunların bazı organik ve inorganik maddelerin karışması şeklinde yorumlanabilir. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanlardan hangisinde insan faaliyetlerinin biyoçeşitliliğe olan olumsuz etkilerinin daha az olması beklenir? Verilen alanlar içerisinde gelişmiş ülkelerde özellikle sanayileşme ve şehirleşmeye bağlı olarak biyoçeşitliliği daha çok olumsuz yönde etkiledikleri dikkate alınır. Bir numara Amerika Birleşik Devletleri, burada sanayileşme ve şehirleşme fazla. O yüzden burada daha fazla bir etkileme durumu söz konusu. 2 numara Batı Avrupa, sanayileşme ve şehirleşme fazla. 4 ve 5'e baktığımızda 4 Çin, 5 Japonya, gelişmiş, sanayileşmiş alanlar. 3 ise Afrika kısmında değerlendirdiğimiz ve çok fazla gelişmemiş olan, sanayileşmemiş olan bir ülke olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden burada doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.